Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Şerife Nur Özel. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu benim ilk videom. Umarım bundan sonrasında devamı gelecek. Bugün sizlerle beraber gece 1:15 uçağıyla Mısır'a uçuyoruz. Şarm El Şeyh'e gideceğiz. Videoyu evde başlattım. Havalanında arkadaşlarımızla beraber buluşunca devam ettireceğim. Çıkacağız zaten bir yarım saat, bir saat kadar. Havalanında görüşmek üzere. Yanınızda kalem bulundurmakta fayda var. Uçakta şu şekilde bir tane form veriyorlar. Arkadaşlar biz geldik. Havalanında indik. Pasaport kontrol, valizler vesaire derken taksiyi daha önce ayarlamıştık. Şu an otele doğru gidiyoruz.
Mısır çok güzel, gelsenize.
Herkese günaydın arkadaşlar. Biz Aylin'le kahvaltıya indik. Normal dün gece aslında havalanında açacaktık ama İstanbul'dayken biraz geç buluştuk. Bir de işte pasaport kontrol, işte valizler falan derken çok zaman kaybettik. O yüzden açamadım. Daha sonra indiğimizde de aynı şekilde oldu. Bir de taksi bekliyor değil mi bizi?
Aynen.
Aynen.
İndiğimizde de zaten pasaport kontrolü taksi.
Aynen o bekliyordu. O yüzden direkt çıkıp otele geldik ve geldiğimizde zaten çok yorgunduk. Direkt odalara geçip uyuduk yani. Bir saat önce kadar falan buluştuk. O şekilde şimdi ilk günümüz otelden çıkarız tahminimce bir saate kadar falan. Sonra artık vloglarına full böyle Aylin'le beraber olacağız. <laughs> Aylin'e şimdiden hepiniz alışın. <laughs> O zaman görüşmek üzere. Arkadaşlar şimdi çıktık otelden, bir sim kart almaya gidiyoruz. Daha sonrasında arkadaşlarımızla tekrar buluşup nereye gidecektik? Viva Beach miydi?
Viva Beach
Ah, Viva Beach diye bir yer varmış.
otelimiz.
Otelinde mi orası?
Evet, ücretsiz.
Aynen. Ücretsiz. Resepsiyonda söylüyorsunuz. Şey mi alıyorsun böyle bilet gibi bir şey mi alıyorsun?
Aynen, ticket veriyor sana böyle.
Ha, aynen. Şöyle. İşte kaç kişiyseniz hani söylüyorsunuz. Bu şekilde. Sonrasında oraya gideceğiz.
Hava inanılmaz sıcak. Zaten neydi? Çok sıcak olduğu için yerel halk,
Gündüz yerel halkı dışarıya çok çıkmıyor.
değil mi? Çok kimse de yok. Hatta hiç kimse yok bence. O kadar çok yürüdük ki ve çok felaket sıcak. Yani aşırı <laughs> sıcak gerçekten. Zaten normal yerel halk hani gündüz vakitleri çıkmıyorlarmış dışarıya. Zaten çok yürüyerek kimseyi de göremezsiniz. Biz de şu an bir tane marketten su almak için durduk. Bir de ananas suyu çok güzelmiş. Ananas suyunu deneyin falan diye böyle sürekli okuyorduk, izliyorduk. Onu alıyor şu an. Öyle.
Bu mu ananas suyu?
Aynen.
Mango reklamı değil mi?
O mango. Bak şu ananas.
Hangisi? Bir tane de ondan alalım.
Videoyu birden akşam başlattım çünkü Viva Beach'te oturduk, dinlendik, sohbet ettik vesaire. Gerçekten anın tadını çıkardık. O yüzden çok kamerayı açma fırsatım olmadı. Şimdi yemek için çıktık otelden.
Nama Bay mıydı?
Ama bak.
Bizim otelimizin olduğu yer Namabay diye geçiyor.
Nama Bay.
Burası gerçekten her yere çok yakın, merkezi bir konum. Burası da böyle bir cadde, hediyelik eşya falan.
Vur bu akılsız başı duvarlara, taşlara vur sevabına.
Otelden çıktık. Şimdi Old Market değil mi? Burası Old Market diye geçiyordu.
Evet.
Old Market civarına geldik. Şimdi burayı size Aylin tanıtacak.
Burası Al Sahaba Camisi. Osmanlı mimarisiyle yapılmış.
Aynen.
Çok güzel. Çok etkiledi bizi.
Bayağı ihtişamlı bu arada.
Evet.
Çok ihtişamlı. Günaydın arkadaşlar. <laughs> Şimdi tekneye doğru gidiyoruz. <laughs> Erdal çık. Ras Muhammed'e doğru dalış yapmaya gideceğiz. Şu an yürüyoruz. Grup halinde.
Görünmüyorum bile bunu. Fermuar önünü değiştir.
Olmuyor ki.
Nasıl olmuyor ya?
Bildiğim bak. Bunda olmuyor.
Olur normalde. Allah Allah.
Hava sıcak ama şey bir rüzgar var sanki.
Ha.
Bizim farklı bir şey değil mi şöyle?
Adam takip eder.
Aynen şey. Şu an ulaşmaya çalışıyorum. Saç rengim çok güzel çıkıyor ya. Ha şu soldaki. Şöyle geçeceğiz şimdi. Solda mı? Burası. Şurası daha iyi sanki.
Ön kameraya da geçiyordu ya videoda.
Bilmiyorum, geçmiyor ama. İndik şu an. Ne kadar sürüyor acaba?
Yarım saat.
Yarım saat falan.
Kanalıma hoş geldiniz.
Ya burada işte var şu işaret videoda.
Evet. Şeyde kayboluyor.
Şu ilerisi Süveyş kanalı biliyorsun ha.
Öyle mi? <laughs> Heyecanlı mısın?
Çok heyecanlıyım. İnşallah su altında çekebiliriz.
İnşallah.
Sizinle paylaşırız.
İlk defa da olacağız.
Can yine iyi demekte.
Oo.
Ben hazırlamışlar. Bak burada su.
Şimdi indik, tur bitti. Gerçekten çok eğlenceliydi, çok keyifliydi. Biz otelden aldık değil mi? Otelle, aynen.
Evet, 4 kişi aldık.
4 kişi otelden aldık. Kişi başı ne kadara denk geldi?
22 dolara denk geldi.
22 dolara denk geldi. Normalde dışarıda ya da herhangi başka bir yerde alırsanız daha pahalı oluyormuş. İyice fiyatlara bakmak, hani 30 dolar civarı falan oluyormuş.
30 dolar.
İyice fiyatlara bakmak gerek. Onun dışında başka ne lazım?
Pazarlık Dalış turu da aldığımız için zaten dalış ekipmanlarını oradan veriyorlar.
Aynen. Dalış turu aldığınız için zaten ekipmanların hepsini onlar kendileri veriyor ücretsiz bir şekilde. Onun dışında can yeleği vesaire, şnorkel yapmak isterseniz onları kiralıyorsunuz. Ekstra ve içecekler, bir de yemek ücretsiz. O şekilde yani hepsi ücrete dahil. Ücretsiz derken o şekilde. Tur bitiminde de zaten iki gruba ayrılıp grup şeklinde ayrılarak tekrardan kafelerin olduğu kısma geliyorsunuz. Şu şekilde. Buradan sonra biz otelden ayarladığımız için tur otobüsü oluyor. Onlar sizi zaten tekrardan geri otele bırakıyor. Yani hem alış hem dönüş sağlıyorlar. Bu şekilde.
Gidiyor adam böyle yapıyor. Bunu koklamazsan zaten güzel. Koklayınca vazgeçiyorsun.
Dalıştan sonra gittik otelde birazcık dinlendik. Sonra yemek yemek için çıktık. Daha sonra bir taksi ayarlayıp şimdi de Soho Square'a geldik. Yaklaşık bir 15 dakika falan mesafede. <laughs> Taksicilerle çok sıkı pazarlık yapmanız gerekiyor gerçekten. Yani değilse biraz işiniz zor olabilir. Burası da böyle açık AVM gibi güzel bir yer yani gezilebilir, hediyelik eşya vesaire almak için falan gelinebilir. Soho Square burası.
Bak.
<laughs>
Ya Halil her yerde ya. Böyle bir şey yok ya.
Nasıl, memnun musunuz?
Soho Square'a geldik.
Ben her yerde seni görmek zorunda.
Burası beklediğimizden çok daha lüks, güzel, ferah, açık AVM tarzında bir yer.
Evet. Evet. Fotoğraf çekilecek alanlar.
Her yer cıvıl cıvıl, çok fazla ışıklı, çok gösterişli.
Değil mi? Bayağı fotoğraf çekilecek alan bulduk.
Evet, çok fazla gördük.
<laughs>
Her yer masmavi efektli böyle. <laughs>
Gördüğümüz her noktada sürekli fotoğraf çekiliyoruz çünkü her yer şu şekilde ışıklı yani. <laughs>
Her yer kendiliğinden efektli.
Kesinlikle. Asla telefon efektine gerek kalmıyor bu arada.
Valla. Her yerde o heykeller var. Böyle ayakta böyle.
Evet yine.
Ha? Aa, evet. Öyle galiba.
Yalnız şey.
Çok güzel. Şunu çeksene, baksana ne güzel. Ben çok beğendim de.
Aa, evet.
Erdal seviyor böyle şeyleri.
Heykelleri çok beğendim.
Aynen.
Ne diyorlar onlara? Mısır piramitlerdeki insanlara ne diyorlar? Piramit diyorlar.
Helal.
Ama acayip güzel bir koku. Burayı çek anne, burası çok
Allah'tan şey kokmuyor böyle esans kokuları kötü kötü yani.
Bu da mı bu da? Bu da mı bu da?
Bu alanı her yere gör.
Genelde hep her yerde esans
Bu da bu da.
Bu da mı?
kokusu olduğu için.
Ha?
<laughs>
Dedim ya ben dün tamam şey vardı bir tane otelin orada. Bu da var mıydı? Bu da mı var dedim. Sorry.
Ama ben şu budayı güzel, şu budayı her yerde görüyorum.
Bence gayet iyi bir espri değil mi? Bu da mı vardı?
Bu budayı her yerde görüyorum. Bak bir tane Buda da burada.
Bu da mı bu?
Burada bir sürü budalar var.
Bu da mı bu da?
Ne yapıyor muyum? <laughs> Yani istemeden şey yandan yandan bakayım. Aa, burası çok
Sen telefon hafızası nasıl bitmiyor ben anlamadım.
ve şey kısa kısa bir tur yani yapıyorum. Onun dışında fotoğraf falan da var. Bunlar ne? Kahve mi? Ne yapıyoruz?
İkiniz de YouTuber olmuşsunuz bu arada.
<laughs>
Artık korkuyorum.
Ay,
Kelime seçiyorum konuşurken. Kayıt altına alındığı için her an sefalı başladı.
ay güldürme. Ben şey yaparım onları böyle bir.
Evet arkadaşlar, şu an
Oğlum çekmemiş miyim acaba?
Evet.
Boş boş böyle dolanıyor.
burası çok fazla aroma kokuyor.
Bazı yerler jelibon, bazı yerler esans kokuyor.
Aynen.
<laughs>
Ama esasında diyorsun esas kokuyor. Ama her yer nargile kokuyor.
Oh,
İnanılmaz bir nargile.
aynen. Özellikle otelin oralar yani.
Yani hani nargile dünyaya buradan yayıldı bence. Burada bir şey mi izliyorlar? Niye herkes böyle yapıyor? Sokağı izliyorlar değil mi?
Geçenler izliyor.
Ama bir nargile kesin
Şöyle tavada dondurmalarımız var ama buraya özgü bir şey değil herhalde. Sadece üzerindeki şey olabilir belki ya da meyveleri falan. Bakalım bu. Nasıl tadı?
çok güzel.
Güzel mi?
Çikolatalı biraz çok güzel.
Deneyeyim.
Efa denemek ister misin?
Aile ne yapıyor orada?
Bekliyor.
Yeniden yapıyor. Bir tane daha yapıyormuş.
Neyi bekliyor? Bir tane daha mı yaptırıyor?
Hı hı.
Oğlum adam bunu 3 kişilik diye verdi.
Ha?
Geldim. Kap istedik. 3 kişi dedik. 2 kişi, 2 kişilik yapmışsın. 3 kişi nasıl yiyeceğiz? Kap ver.
Hı hı.
One more cup dedik. Bir tane daha yapıyor şimdi.
Parasını alıyor mu?
Arkadaşlar tekrar herkese günaydın. Şimdi otelden tekrardan çıkış yaptık. Farşa Kafe'nin civarında El Faraha değil mi? Fener, pardon. El Fener Beach varmış. Oraya gideceğiz. Dün akşam yine aynı yere, yani aynı mevkide olan Soho Square vardı. Oraya 200 pound'a falan gitmiştik taksiyle. Bayağı pahalıydı. Şu an böyle minik minibüsler var. Onlardan bir tanesine bindik. Bu da kişi başı 6 pound falan. Yani bayağı uygun. Zaten taksicilerle <laughs> pazarlık yapmazsanız yani bayağı bir yüksek fiyatlar veriyorlar.
Ben onu çok önemsiyorum.
Öyle.
Bu piramidi var ya. Bu kanıtlanmış bilimsel bir şey yani. Benim uydurduğum bir şey değil.
Biz şeyi çok merak ediyoruz değil mi? Farşa Kafe'yi.
Bu da çok güzel bir şey var yani.
Akşam oranın görüntüsü bayağı güzel oluyormuş.
İnsanın bakış açısı da katıyor bak şimdi.
Değil mi?
Türkçe değil.
Amerikan işinde beach'te takılacağız birazcık. Akşam zaten orayı da çekerim. Arkadaşlar şimdi indik minibüsten. Farşa Kafe'nin olduğu yerdeyiz. Arkam şöyle şu şekilde. Zaten ön tarafı normal hani beach olan kısmı. Hemen şu arkasında da burada Santorini denilen yer var. Orası da kafe. Böyle birazcık
Bence
şöyle göstereyim size. Şurası Santorini bahsettiğim kısım.
çok az kaldı.
Şöyle akşam ışıklandırma olduğu zaman daha güzel görünüyor aslında ama akşam da çekerim zaten. Şimdi Santorini'nin olduğu yer şu an. Tam aşağıya indik. Arkadaşlar El Fanar Beach diye bahsettiğim yer geldik şu an burası. Şu giriş bana şeyi anımsattı. Antalya'nın Kaputaş plajını. <laughs> Yani bilmiyorum, ben bir tık benzettim. Yukarıdan giriyorsunuz bu şekilde. Giriş ücretli. Kişi başı 100 pound, 100 Mısır pound'u ödüyorsunuz. Ama gerçekten harika bir yer. Yani biz özellikle denizini gerçekten çok çok beğendik. Akvaryum gibi içinde çeşit çeşit yani canlı vesaire balık görebilirsiniz. Ama yanınızda mutlaka şnorkel, maske vesaire bir şey bulundurun. Gözlük gibi ekipmanlarınız bizde hepimizde vardı. O yüzden çok rahat bir şekilde hani girip yüzüp bakabildik ve çok keyifliydi gerçekten. Onun dışında burada böyle işletmeler var minik minik. Oradan yiyecek içecek ihtiyacınızı karşılayabilirsiniz. Biz 4 cheeseburger ve bir tane su 750 Mısır poundu gibi bir şey verdik. Fiyatlar gayet normal. İyi.
Buradan daha sonrasında da hemen şurada görünüyor ileride tekrardan Farşa Kafe olduğu yere gideceğiz. Aslında çok yakın ama böyle yoldan yürüdüğümüz için yürüyerek bir 30 dakika falan mesafe sürüyor hemen hemen. Yani biz geldiğimiz günden beri sürekli taksi, otobüs vesaire kullandığımız için minibüs gibi şeyler. Ondan dedik artık hani yürüyelim birazcık. Yani iyi oldu hem. Ama buraya mutlaka gelin derim. Ve eminim ki gerçekten şimdi gün batımında burada çok güzel fotoğraflar çıkar yani. <laughs> Şöyle şimdi gidiyorum ben bizimkilerin yanına. Günaydın arkadaşlar. Yine videoyu geldiğimiz yerde başlattım. Ben daha doğrusu gelmedik ama şu an bir mola verdik, durduk. Çünkü sabah otelden biz turları otelden ayarladığımız için çok erken saatte tur otobüsü gelip toplu bir şekilde alıyor. O yüzden çok acele bir şekilde çıktığımız için videoyu başlatamıyorum bir şekilde otelde. Neyse şu an Dahab'a gidiyoruz. Orada deve turu vesaire, işte şnorkelle yüzebileceğiniz alan vesaire varmış. Bir saatlik falan ATV turları falan oluyor. Giderken şöyle şu şekilde bir yerde durduk. Böyle. Burada tuvalet ihtiyacınızı vesaire, yiyecek içecek ihtiyacınızı falan karşılıyorsunuz bir 10 dakika falan. Daha sonra devam ediyor. İlk önce deve turu, daha sonra şnorkelle bir saat yüzmek için bir zaman veriyorlar. Sonrasında bir yemek, hemen arkasında da bir alışveriş böyle hani hediyelik eşya falan satan bir yere galiba gidiyorsunuz. Sonrasında tur bitiyor. Zaten merkeze gidiş geliş toplamda 2 saat, 2,5 saat falan. O şekilde.
Başım çıkıyor.
Video çekeceğim de.
Sen misin ya?
Video mu alıyorsun?
Ee,
Ben ekran görüntüsü alırım.
ha.
Arkadaşlar selam tekrardan. ATV'deyken videoyu kesmek zorunda kaldım. Çünkü bir elimde telefon, diğer elimde GoPro, gerçekten tutunmakta çok zorluk çektim. Ama inanılmaz keyifliydi. Ben zaten ATV'yi çok seviyorum. Burada da çok keyif aldım. Çünkü tam böyle sağ tarafınızda deniz, sol tarafınızda dağ falan, inanılmaz böyle yani müthiş bir zevk verdi. Kesinlikle denemelisiniz bu arada. Onun dışında biz turumuzu otelden ayarlamıştık. Zaten genel olarak otellerin çoğunda ayarlayabiliyorsunuz. Onun dışında dışarıda da varmış. O sizin kendi isteğinize kalmış. Biz otelden ayarladık. Bizim turda sadece deve turu ve şnorkel vardı. Daha sonra da böyle alışveriş için böyle işte pazar partisi falan galiba bir yere götürecekler herhalde. Yani öyle konuştuk. Deve turunu yaptık. Deve turu normalde 15 dakika falan demişlerdi ama o kadar sürmedi. 5-6 dakika falan sürdü hemen hemen. Sadece fotoğraf falan çektik. Sonra tekrardan geri indik. ATV yoktu içinde dediğim gibi bizim turumuzun. Ama biz ATV'yi 200 pound gibi bir şey galiba. Tam emin değilim. O civarda bir şey kiraladık ve tura katıldık. Şimdi arkadaşlarım şnorkel dalışına gittiler. Ben bugün dalmak istemedim çünkü hava çok rüzgarlı ve üşüyorum gerçekten. O yüzden bekliyorum böyle burada dediğim gibi. Ve şurayı gösterecektim size. Burası çok güzel değil mi? Müthiş bence.
Çok iyi.
Böyle harika bir yer. Gerçekten bayıldım ben.
Bir şeyler anlatacak herhalde evet.
Arkadaşlar şu an deve turundan geldik. Size dediğim o alışveriş turunun içerisi burası oluyormuş.
Geldi mi şey? Aynen.
Üst katında böyle şey şifalı yağlar, işte bitkisel şeyler, kokular, esanslar falan satan bir yer var herhalde. Alt tarafı da alışveriş kısmı. O şekilde. Şu an oturduk. Yiyeceğiz galiba biraz. Sonrasında çekerim.
Back then, neck pain, shoulder pain, rheumatism, rheumatoid.
Şöyle şerbet gibi bir şey bu.
As a killer, we use the sandalwood one time in a day as a course for 1 month.
Şu an Namabay'da Fairuz Lübnan restorantına geldik. Biz yemeklerimizi yedik de oraları çekemedim. Ama şu an bir tatlı söyledik. Bu künefeydi değil mi?
Evet.
Normal. Bu da mısır tatlısı diye geçiyor. Adı neydi?
Omali.
Omali. Bu da bu şekilde. Şimdi bunları deneyeceğiz.
Siz de Lübnan.
Var acaba? Lübnan kafesi.
Şöyle çekeyim de. <laughs>
Siz dedik her zamankinden iyi için.
O Lübnan kahvesi mi?
O nasıl içiliyor?
Aynen.
Değişikmiş o.
Tadı nasıl Sefa?
Yani fena değil sanki, değil mi?
Değişik.
Pirinç mi var içinde?
Böyle Hindistan cevizli, aynen.
Ekmek var. Hindistan cevizi var.
Cici bebe gibi, ekmek gibi çok değişik ama güzel.
Nasıl?
Türk kahvesi sanki çok böyle şey gibi geldi, acı gibi geldi ama.
Espresso gibi galiba.
Ha, evet.
Thank you.
Evet.
Öyle duruyor.
Aylin sen de bak yorumuna, senden de bekliyoruz. <laughs> Şunun özellikle.
Geliyor. Türk kahvesi, Türk kahvesi değil ya. <laughs> Değişik bir şey.
Ha. Bir de ben bakayım.
Al al tabağını al.
Hmm.
Öyle mi?
Değil mi?
Ne mi mantıklı değil mi?
Sanki ekmek ıslatılmış böyle.
Hah, aynen.
Üstünde de Hindistan cevizi var.
Kahve de gerçekten acıymış.
O nasıl bir peynir lan?
Evet.
Bunların bütün şeyleri sarı ya.
<sighs>
Arkadaşlar şunu kestim.
O nasıl peynirmiş?
Hı. Bu benim, bu büyük.
<laughs>
Aa.
Siz yemezsiniz diye dedim. Bu da şey gibi ya.
Künefe nasıl?
Ne bostan koymuş gibi.
Değil mi? Çok şey değil bence.
Peynir normal peynir koymuşlar sanki. <laughs> Tuzlu tat geliyor.
Aynen.